Endişelenme Emre. Şimdi terasa çıkarıyorum. Oh, ateş daha da güçlendi ve yüzümü yaktı.
Bunlar ve diğer felaketler mutfakta yemek pişirmeye karar verdiğimde oldu. Ancak başka seçeneğim yoktu. Ama bu macera bana yumurta, kader ve mutfak tavanı hakkında düşündüğüm her şeyi sorgulattı. Saat olmuş bilmem kaç. Eve zor attım kendimi. Açlıktan gözüm dönmüş. Kapıdan girer girmez baktım, evde yemek kokusu yok. Aklım çıktı. Annem genelde mutfakta şov yapar. Buzdolabına koştum. Bomboş. Sadece yumurta, buruşmuş bir marul ve minicik tereyağı. Vallahi sabahtan beri ağzıma lokma girmedi. Böyle giderse koltuğu ısıracağım. Annem nerede bu arada, derken, klik kapı açıldı.
Oğlum, annen hasta bugün. Hiçbir şey pişiremedi ama seni aç bırakacak değilim. Sana Usta Hasan'ın meşhur ekmeğini getirdim. Tek lokmada moral düzeltir.
Baba ya, ben sade ekmekle doymam ki. Dolapta yumurta var, bir omlet falan yapsak mis gibi olur.
Sen haklısın. Hadi sen başla yumurtaya, ben de ekmeği şef gibi keseyim.
Babam ekmeği, sanatsal olarak katlederken, ben tavaları aradım. Ne olduğunu bilmiyordum. Flamp felaketini icat etmek üzereydim.
Ah, evet, bunlar yetenek. Ekmek bıçağıyla Michelangelo.
Ekmeği daha yaratıcı bir şekilde kesen tek kişi Picasso'dur. Doğru tavayı bulamayınca, iki tavayı ateşe koydum. Birine tereyağı ve üç yumurta koydum ve annemi görmeye koştum. Anne, iyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı? Su, hap.
Emre sen misin gerçekten? Gel otur. Özledim seni.
Yanına oturdum ama çok geçmeden.
Bir şey mi yanıyor? Mesela, kauçuk?
Mutfağa koştum çok geç. Bir tava yanıyordu, her yer dumandı. Babam ekmeği sanki altınmış gibi kesmeye devam etti, tamamen habersiz. Baba, yangın, bir pencere falan aç.
Endişelenme Emre. Şimdi terasa çıkarıyorum.
Of, ateş daha da güçlendi ve yüzümü yaktı.
Kendi kendine kapanması için lavaboda bırakın. İşte bu, çıktı. Neyse ki hala hazır bir tavamız var.
Belki biraz fazla kızarttık. Hayır, komşunun kedisi mutfağı mahvetti. Emre, Rambo'yu tut şu film sahnesi bitmeden. Bana doğru geliyor. Ben tutarım. En azından tabure, düşüşümü yumuşattı. Ve gururumu.
Emre ne oldu? Bir gürültü duydum.
Hiçbir şey, anne. Rambo komşunun kedisini kovalıyordu.
O ye ye o Betzaunis yok mu? Her lokması ayrı bir efsane. Gerçek ekmek nasıl yapılır, sadece o bilir. Alo.
Bay Mustafa, ben fırındaki Fatma teyze. Betzaunis'in fırını. Emekli oldum. Artık içimde tutamıyorum. Bunu söylemem lazım.
Ne diyorsunuz?
O, özel ekmek yok mu? Aslında bildiğin ucuz devlet ekmeği. İçine biraz şeker, biraz da sarı gıda boyası katıyoruz. Görünüşte farklı olsun diye. Ve daha pahalıya, fırın ürünü, diye satıyoruz. Biz ona fırında hep dolandırıcı ekmeği derdik.
Dolandırıcı.
Ve şimdi haberlerde, yanık tadı olan sahte krepleri fırlatan kedi sabotajcısı aranıyor.
Hayır be, yine komşunun süper simarik kedisi prenses geldi. Bekle, geçen kaldigi yemeklerimi geri veriyor. Baba, sonunda krallar gibi yiyeceğiz.
Oh no!
Pankeklere acılı ezme sürmüş.
Bunlar bir yemek için değil, yenilebilir bombalar. Tabii ya, bir kere işe yarayacak gibi oldu, tatlı getirdi. Yine mi? Köpeğimiz Rambo ejderhaya dönüştü ve sıcak nefesiyle yemeğini ısıtıyor.
Duyuru. Yumurta kaynatmada sorun mu yaşıyorsunuz? İşte mükemmel çözüm. Tihre Thousand Kettle size mükemmel kaynatmayı vaat ediyor.
Bana bırakın. Şimdi teknoloji devreye giriyor.
Günaydın, ben İbrahim ve size, Çağların Bilgeliği, ansiklopedisini getiriyorum. Genç, yaşlı ve hatta kaygılı köpekler için idealdir. Küçüğüm, okula giden sen, onlar senin için vazgeçilmezsin. Bu kitaplar sizi bir dahi yapacak. Suya, yangına ve hatta uzaylılara karşı dayanıklıdırlar. İşte Mikemilia'nın şaheseri, Patates Hikayesi ve işte her evin olmazsa olmazı, kediler için geometri.
Günaydın. Olası bir yangınla ilgili bir çağrı aldık.
Hayır, hayır, sadece bir su ısıtıcısı. Muhtemelen biraz fazla kaynattı. Neyse ki hala hazır bir tavamız var, o yüzden gecikmeden devam edelim. Büyük ocağı açıyoruz ve tereyağını tavaya döküyoruz. Tereyağı yanana kadar beş dakika bekliyoruz. Ben çırpılmış yumurta yapıyorum.
Emre, hadi çocuğum, sana ihtiyacım var.
Şimdi anne, hemen döneceğim.
Sırtıma bir yastık koy.
Bu iyi mi anne?
Evet, teşekkür ederim oğlum. Ama gitmeden önce bana haplarımı getir.
Şeytan yumurtası yapacağım. Plastik bir tülbentte bulduğum biraz beyaz peynir kırıntısını tavaya atacağım, biraz da tuzlu yapmak için tuzlu su ekleyeceğim.
Birisi yumurta mı istedi?
Katina kadın, tavalı kadın, yanmış tavaların dehşeti.
Yangın söndürüldü. Öğle yemeği kurtarıldı.
Hayır, hayır, onların üzerine yumurta bırakacak. Mükemmel yumurtaların üzerine değil. Bu yumurtalar sinek canavarı larvalarınız için bir beşik değil. Uzaklaşın. Hayır.
Sadece bir rüyaydı, yoksa değil miydi?
Uyandın mı oğlum? Ateşin vardı ve süper kahramanlardan ve yumurtalardan bahsediyordun.
Süper kahramanlar, yumurtalar ve kontrolden çıkan bir su ısıtıcısı.
Emre, bunlar yediğim en mükemmel yumurtalar. Annen varken süper kahramanlara ne gerek var?
Belki de hiç de rüya değildi.
En azından şimdi huzur içinde, dram yaşamadan yemek yiyebiliyoruz.
Ve yine de.
Unutmayın, ocak brülörlerini mutlaka kontrol edin.